Çok kıymetli Trabzonlu hemşerilerimiz, bugün Nisan ayında ilimizde meydana gelen asayiş, narkotik, kaçakçılık, siber, terörle mücadele gibi alanlarda meydana gelen olayların verilerini e, sizlerle paylaşmak için bir arada bulunuyoruz. İlimizde Nisan ayı içerisinde toplam bin yedi yüz altmış iki olay meydana gelmiş, bin yetmiş dördünün faili yakalanmıştır. otuz iki şahıs tutuklanarak cezaevlerine teslim edilmiş, yüz yirmi bir şahısın tes-, şahıs tespit edilmiş ve yakalama çalışmaları devam etmektedir. İlimizde Nisan ayı içerisinde tüm olaylarda aydınlatma oranımız Mart ayına göre yüzde üç artarak yüzde doksan üçe yükselmiştir. Kalan yüzde onluk kısmı tespit edilmiş ve adalete teslim edilmeleri için gerekli gayrette gösterilmektedir. İlimizde Nisan ayında toplam bin beş yüz otuz dokuz asayiş olayı meydana gelmiştir. Bunların yedi yüz altmış dokuzu şahıslara karşı işlenmiş, iki yüz onu mal varlığına karşı işlenmiş, yüz elli biri topluma karşı işlenmiş suçlardır. Onu millete ve devlete karşı, üç yüz otuz dokuzu da takibi şikayete bağlı olan suçlardır. Asayiş ekiplerimiz devamlı toplum içerisinde çalışmakta. Bunlar tarafından yapılan uygulamalarda yüz seksen bir bin şahıs, yüz otuz yedi bin araç kontrolü yapılmış, ilimizde bütün Türkiye'de aranan üç yüz on şahıs yakalanmıştır. Bunlardan yüz elli altı tanesi hapis cezasıyla aranmakta, yüz elli dördü de değişik, e, konularda ifadelerine başvurulmak üzere aranmakta olan şahıslardı. Bu arada asayiş ekiplerimiz yapmış oldukları aramalarda, kontrollerde on iki adet ruhsatsız tabanca, dokuz adet kuru sıkı tabanca, yüz altmış bir adet fişek, dört tane kesici, delici suç konusu suç teşkil eden alet, iki adet ruhsatsız av tüfeği, bir tane Kalaşnikov piyade tüfeği, bir adet de Mavzor, Mavzer piyade tüfeği yakalamışlardır. Ve il genelinde toplam bu ay içerisinde yüz yirmi nitelikli dolandırıcılık olayı gerçekleşti ne yazık ki. Bunların yetmiş dördünün faili belli olup bunlar yakalanmış, kırk altısı da failleri tespit edilmeye çalışılmaktadır. Her zaman söylediğimiz gibi dolandırıcılık olaylarıyla ilgili vatandaşların görebileceği yerlerde afiş çalışmalarına devam ediyoruz. Dolandırıcılık olaylarına karşı bilgilendirme broşürleri dağıtmaya da devam ediyoruz. Çeşitli yerlerde bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz. doksan sekiz iş yerinde altı bin dört yüz on bir vatandaşa bilgilendirme faaliyeti de ayrıca düzenledik. Kadınların daha etkin biçimde korunmasına yönelik tedbirlerimiz valiliğimiz ve emniyet güçlerimiz tarafından hassasiyetle takip ediliyor.
KADES uygulaması hakkında bilgilendirme ve eğitim çalışmaları hala devam ediyor. yirmi yedi bin üç yüz kişiye eğitim verdik bu anlamda. altı yüz on yedi kişiye de uygulama telefonlarına indirilmiştir. Nisan ayı içerisinde KADES uygulaması üzerinden yüz kırk ihbar aldık. Uyuşturucuyla mücadeleyi terörle mücadeleyle eşdeğer görmekte ve mücadelemizi bu hassasiyetle sürdürmekteyiz. İlimizde iki bin yirmi dört yılı Nisan ayı içerisinde doksan altı olay meydana geldi. Bunlarda yüz on bir şahıs yakalandı, on dört şahıs da tutuklandı. Operasyonlarımızda üç kilo altı yüz gram uyuşturucu ve uyarıcı madde, üç yüz on sekiz adet sentetik ecza, on iki adet uyuşturucu madde kullanım aparatı ve iki adet hassas terazi de ayrıca ele geçirildi. En iyi narkotik polisi anne projesiyle annelerin farkındalığını arttırmayı ve uyuşturucu kullanımına başlanmadan önce çocuklarının tespit edilmesini amaçlamaktayız. iki yüz seksen beş anne ve anne adayına uyuma, yani uyuşturucu suçları bildirimi mobil uygulaması yüklenmiştir. Uyuşturucu mücadele çalışmalarını farkındalığı arttırmak ve aileleri bilgilendirmek için dokuz yüz on broşür dağıttık. Sokaklarımızı daha güvenli hale getirebilmek için bin dört yüz on beş kişiye narko rehber kapsamında eğitimler verilmiştir. İlimizde Nisan ayı içerisinde kaçakçılıkla ilgili on operasyon yaptık ve bunlarda otuz dokuz şahıs gözaltına alındı. Burada doksan bir litre alkollü içki ruhsatsız kaçak yapılmış, on altı adet alkol yapım kiti, üç bin altı yüz on paket sigara, dört adet sigara sarma makinesi, yüz yirmi altı bin dört yüz makaron, kırk bir kilo kaçak tütün, dört adet kaçak kazı makinesi, beş tane tabanca, beş adet tabanca fişeği ele geçirilmiştir. Ve yine Nisan ayı içerisinde göçmen kaçakçılığıyla mücadelemiz devam ederken yedi olayla karşılaştık. Bunlarda üç organizatöre gözaltı verilirken bir organizatör tutuklanmıştır. Yakalanan elli dört düzensiz göçmenden kırk beş tanesi sınır dışı edildi, dokuz tanesinin de sınır dışı işlemleri devam ediyor. Terörle mücadele konusunda Nisan ayı içerisinde FETÖ terör örgütü ile bağlantısı olduğu düşünülen iki şüpheli yakalanarak haklarında gerekli adli idari işlemler yapılmıştır. İlimizde Nisan ayı içinde siber suçlarla mücadele konusunda altmış olay meydana geldi. Bir şahıs yakalandı. Diğer olayların Aydınlatma çalışmaları devam ediyor. Güvenli internet kullanımı, sosyal medya ağları, internet dolandırıcılıkları konularında vatandaşlarımızı ve öğrencilerimizi, gençlerimizi bilgilendirmeye devam ediyoruz. yedi okulda bin iki yüz öğrenciye, üç kurumda yüz elli bir kurum personeline eğitim verildi. Zararlı içerikleri tespit edilen elli sitenin kapatılması sağlanmıştır. Ve yine Nisan ayında trafikle ilgili yapılan çalışmalarda yüz altmış bin araç kontrol edilmiş, on altı bin araç sürücüsüne ne yazık ki cezai işlem uygulanmak mecburiyetinde kalınmıştır. sekiz yüz elli sekiz araç trafikten men edilmiştir. Meydana gelen trafik kaza sayısı üç yüz yetmiş iki olmasına rağmen bizim sevincimiz iki yüz on yedisinin sadece maddi hasarlı olması, yüz elli dördünün yaralamalı olmasıdır. Ama bu arada maalesef bir ölümlü de kazamız var. İl genelinde okullarda iki bin sekiz yüz öğrenciye teorik ve uygulamalı trafik eğitimleri veriyoruz. Mahallelerde, çay evlerinde ve kahvehanelerde ise iki bin altı yüz sürücüye trafik güvenliği konusunda eğitim verdik. iki bin altı yüz broşür dağıttık. bin yedi yüz öğrenciye çocuk trafik eğitim parkında değişik eğitimler verdik. Bu eğitimler emniyet kemeri simülasyon aracı ile emniyet kullanımı, emniyet kemeri kullanımının önemi, yüz on ikiyi ne zaman ve nasıl aramamız gerektiği, afet ve acil durumda neler yapmamız gerektiği, güvenli internet kullanımının nasıl olması gerektiği gibi eğitimlerdir. Okullarımızın çevresinde her zaman varız. Öğrencilerimizin güvenliği, ailelerin okullarına gönderdikleri öğrencileri, evlatları konusunda tedirginlik yaşamamaları için her türlü tedbiri alıp her türlü gayreti sarf ediyoruz. iki bin otuz altı kez okul ve çevresi kontrol edildi. altı bin dört yüz şahıs bu anlamda şüpheli görülerek sorgulandı. dokuz yüz elli umuma açık iş yeri denetlendi. beş yüz elli park ve bahçe ayrıca kontrol edildi. iki bin üç yüz araç ve servisi kontrol edildi. yirmi dört araca idari para cezası uygulandı. yedi servis aracı trafikten men edilmek durumunda kalındı. Sahil Güvenlik Komutanlığımızda gerek sahilimizi gerek denizlerimizi her zaman güvenli bir şekilde kontrol altında tutuyorlar. yüz seksen beş saat deniz devriyesi uyguladılar. iki yüz altmış beş saat kara devriyesi icra ettiler. dört yüz altmış adet gemi, tekne, balık çiftliği ayrıca kontrol edildi. Bu esnada eksiklikleri tespit edilen yerlerde yüz yetmiş bin T L idari para cezası kesildi. yirmi beş şahıs hakkında da adli ve idari işlemler yapıldı. İcra edilen görevlerde altı yüz yetmiş şahsın kimlik sorgulamasıyla da faaliyetler devam ettirildi.
Emniyet Tarım ve Orman Müdürlüğü personeli ile müşterek olarak bandrollü ürün denetimi Sahil Güvenlik Komutanlığımız elemanları tarafından icra edilmiştir. Boğulma olaylarının önüne geçilebilmesi ve genç nesillerimizin bilinçlendirilmesi amacıyla Nisan ayında ilimizdeki on bir okulda bin iki yüz öğrenciye çeken akıntı ve geleceğin denizcilerini bilgilendirme konferansları verilmiştir. Hepimizin malumudur ki kendine münhasır doğal güzellikleri, kültürel zenginlikleriyle her daim adından söz ettiriyor ilimiz. Bu bakımdan yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Her yıl giderek artan turizm ziyaretçi sayımızın da bu yıl daha da artacağına inancımız tamdır. İlimiz asayiş ve huzur bakımından da oldukça iyi noktadadır. Bulunduğumuz noktayı daha iyi seviyelere taşımak için her zaman olduğu gibi emniyetimiz, jandarmamız ve sahil güvenliğimizle, tüm güvenlik güçlerimizle gayret gösteriyoruz. Sizleri en kalbi duygularımızla selamlıyorum.